Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Evet, gelen açıyla yansıyan açı birbirine eşitmiş. Buraya alfa alfa diyelim. O zaman burası da beta beta olsun. Şimdi başka ne diyor? Ee, en son çıkan ışığın, yansıyan ışığın birinci aynaya paralelmiş. Yani bu iki e, doğru birbirine paralelmiş. O zaman iç ters açılardan burası da alfa olur. İç ters açılardan burası da alfa olur. Yani alfa ile iki beta'nın yüz seksen olduğunu görüyoruz. Alfa, beta, burası ne olur? Beta olur diyebiliriz. Evet, bütün hep bütün açıları ortaya çıkarttık. Şimdi sorumuza geçelim. Birinci madde A B C ikizkenar üçgendir. A B C. Evet, açılar eşit olduğu için bakın tabanlarındaki açılar aynı. O zaman tabii ki kenarları da aynıdır. Birinci madde doğru. Birinci ayna ile ikinci ayna arasındaki açı A B C açısına eşittir. Beta A B C'ye mi eşit? Hayır, beta'nın alfaya eşit olduğunu bilmiyoruz. Bunu her zaman söyleyemeyiz. O zaman ikinci madde yanlıştır. Her zaman doğru değildir. Birinci ayna ile ikinci ayna arasındaki açının iki katı, yani beta'nın iki katı ile A B C açısı. A B C'yi ne bulmuştuk? Alfa bulmuştuk. E bunların toplamı yüz seksen. Bunu ilk başta bulmuştuk. O zaman üçüncü maddede doğru. Dolayısıyla doğru cevap bir ve üç C şıkkı. A B ve C D tellerinin arasındaki mesafe yirmi santimetre ve A B telinin uzunluğu yüz santimetre olduğuna göre tellerin çakışan B ve D uçlarının yere olan uzaklığı kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi saat yönünün tersi ne demek? Bakın aslında pozitif yön demek değil mi? Yani bu taraf demek, pozitif yön, artı yön. Dolayısıyla demek ki C D artı yönde kırk beş derecelik bir açıyla C etrafında dönmüş, böyle bir şey olsun. Yine A B de bir miktar dönmüş ve burada bakın B ile D ne yapmış? Çakışmış. İşte bize nereyi soruyor? Burayı soruyor. Buraya Y diyelim. Yani bu noktanın e, tabana olan yüksekliğini, uzaklığını soruyor. Dolayısıyla burası kırk beş ise hemen dik üçgen oluşturuyorum bakın. Burası da kırk beştir. Burası da kırk beştir. Ve tabii ki burası da kırk beştir. Buraya x dersek burası da x olur. E, A B uzunluğu değişmiyor. O zaman burası da yüz olmak e, zorunda. Dolayısıyla bakın x, x artı yirmi ve yüz oldu. Bunu dışarıya e, şu şekilde alabiliriz bakın.
X artı yirmi burası. Burası x, burası x artı yirmi değil mi? Burayı x yapalım bu şekilde ve hipotenüsün de yüz olduğunu biliyoruz. Özel üçgen olabilir mi? beşin yirmi katı bakın. Ee, yani yüz, altmış, seksen üçgen olabilir mi? Evet, burası x altmış olduğu zaman burası seksen oluyor. Demek ki bu özel üçgen, yani altmış, seksen, yüz üçgeni. Zaten böyle sorularda ilk önce özel üçgen olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. Genelde özel üçgen çıkıyor. Büyük sayılarda özellikle. Şimdi burayı bulduk. Ee, tamamı kaçtı? yüz değil miydi? O zaman x'i altmış ise tamamı da yüz ise y'yi bulmak için, yani x artı y yüz olduğunu biliyoruz. X'i bulduk altmış. O zaman altmışı diğer tarafa gönderdiğimiz zaman yüz eksi altmıştan ne olur? kırk olur. Demek ki bu noktaların yere olan uzaklığı kaç santimetreymiş? kırk santimetreymiş. Doğru cevap D şıkkı. A B eşittir dokuz santimetre, A B üstü eşittir üç santimetre ve A üstü B doğru parçası ile B üstü C'nin kesişimi K olduğuna göre A üstü K bölü B K uzunluğu oranı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi bu tarz sorularda da yine e, bu, e, bu e, görünen üçgenle altındaki mavi üçgen birbirine eş olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla e, bu A üstü B ile bu A B'nin uzunluğu aynı olmak durumunda dokuz. Burası X ise A C de X'tir. E, dolayısıyla burada yukarıdaki üçgende Pisagor'dan, yani x kare artı dokuzun karesi eşittir x artı üçün karesinden x'i bulabiliriz. Hangi üçgen var dokuzda başlayan? dokuz, on iki, on beş olabilir mi? Olabilir. Demek ki x buradan kaç olacak? on iki. Ya da isterseniz burayı açabilirsiniz bakın. X kare artı altı x artı dokuz olacaktır. Bu x kareler gitti. dokuzu diğer tarafa atın. altıya bölün. X'i kaç buluruz? on iki. O zaman demek ki taban on beş. Şimdi A üstü K'nın B K'ya oranı soruluyor değil mi? Şu şekilde bakın. Buradan bir tane çizgi alabiliriz. Şu şekilde bir tane çizgi var. Ve şurayı da şu şekilde birleştirelim. Burada bir tane dik üçgen oluşturduk yani. Dolayısıyla benzerlik kullanacağız burada. Ee, şimdi Öklit kuralından e, şu e, yukarıdaki üçgen için buraya h diyelim. A üstü h'ı Öklit kuralından bulabiliriz. Yani e, taban çarpı yükseklik on beş çarpı h eşittir E, dik kenarların çarpımı, yani dokuz çarpı on iki. Buradan oranlarsak e, bu üçe bölünür, bu da üçe bölünür. Dolayısıyla h'ımız ne oldu? otuz altı bölü beş oldu. Burası otuz altı bölü beş.
Bu yükseklik ne kadar? Buraya da e, K diyelim. H K ne kadar? dokuz kadar. Dolayısıyla aslında bunun buna oranı A üstü K'nın K üstü B'ye oranına eşit. Nereden? Temel benzerlik teoreminden. Temel benzerlik teoremi. Yani şöyle diyebiliriz. Ee, eğer bunlar bu şekilde dikse bu iki oran birbirine eşittir. Yani otuz altı bölü beş burası. Burası da dokuz. O zaman x'in y'ye oranı demek ki otuz altı bölü beşin neye oranına eşit? dokuza. otuz altı bölü beş çarpı ne olur? Bu da bir bölü dokuz olur. Bununla otuz altı sadeleşti. Yukarıda dört kaldı. Demek ki bize sorduğu A üstü K'ya X demiştik. X'in B K'ya Y demiştik. Y'ye oranı dört bölü beştir. Doğru cevap E şıkkı. İlk durumda B ile F köşeleri arasındaki uzaklık yirmi dört birim olduğuna göre son durumda B, F üstü kaç birim olur demiş. Şimdi ilk durumda yirmi dört ise bunlar da eş üçgenlerse burası on iki, burası on iki olmak zorunda. İkizkenar olduğunu söylemiş. Bu açıların hepsinin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu açılar eşit. O zaman bu ne anlama geliyor? Bu kenarlar birbirine paralel oldu. Bu kenarlar birbirine paraleldir. Ee, daha sonra son durumda diyor, yani bu şekildeyken, bu haldeyken e, boyalı alan tüm alanın iki bölü yedisiymiş. Yani burası iki A ise tüm alan ne kadardır? yedi A'ymış. Burası iki A ise tüm alan yedi A'ymış. Dolayısıyla e, bu üçgenin e, yedi A. Dolayısıyla burası iki A ise ne kadar kalıyor, e, kaldı geriye? yedi A'dan iki A'yı çıkartalım, beş A. Demek ki şu, bu bölgeler de eşit olduğu için buraya iki buçuk A kaldı. Buraya bu e, boyasız olan e, E D F üçgeninde boyasız olan bölgeye ve A B C üçgeninde de boyasız olan bölgeye iki buçuk A kaldı. Şimdi e, buranın tamamının on iki olduğunu biliyoruz. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi e, değil miydi? Bu iki üçgen benzer çünkü açılar aynı oldu. Dolayısıyla buraya x diyelim. Burası da on iki oldu. O zaman benzerlik oranı x bölü on ikinin karesi eşittir alanlar oranına. Küçük üçgenin alanı ne kadar? iki A kadar. A B C üçgeninin alanını A türünden nasıl yazabiliriz? dört buçuk A diyebiliriz. Bunlar gitti. X bölü on ikinin karesi eşittir E, burası ne olur? E, baktığımızda e, iki bölü e, dokuz bölü iki yani dört bölü dokuz diyebiliriz. Dolayısıyla her iki tarafın karekökünü alırsak x bölü on iki eşittir iki bölü üçtür. on ikiyi diğer tarafa çarpım olarak atarız. E, dolayısıyla yirmi dördü üçe böldüğümüz zaman sekiz. Evet, bu uzunluk sekiz kadarmış. E, D F'nin tamamı on iki idi. O zaman buraya ne kaldı? dört. A B C'nin, B C'nin tamamı on iki idi. Burası sekiz ise buraya ne kaldı? dört. O zaman B F üstü ne olur? dört artı sekiz artı dört olur. Yani on altı olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı. B üstü F doğru parçası diktir. B, B C doğru parça olduğuna göre E B üstü F açısının ölçüsü eşittir A kaç derecedir demiş. Şimdi bu düzgün beşgen olduğunu görüyoruz. O zaman düzgün beşgende her açı yüz sekiz derecedir. Dolayısıyla burası doksan derece. Bu B noktası B üstü noktasına geliyormuş. Burayı çizelim. Dolayısıyla bu kenarla bu kenar eşit. Bunlar da eşittir çünkü düzgün beşgende her e, kenar birbirine eşit olmak zorunda. Daha sonra düzgün beşgende bu kaç çizgisi olduğu için A F buralar açıortaydır. Buraya dikkat edeceğiz. Burası açıortaydır. Dikkat edeceğiz. Burası doksan ise burası da doksandır. O halde buralara kırk beş kırk beş kalır. kırk beş yüz sekiz daha yüz elli üç. O zaman burası yirmi yedi. Burası da yirmi yedi olur. A açısının tamamı yüz sekizdi. elli dört çıkarttığımızda ne olur yüz sekizden? Burası da elli dört olur. O zaman kalan açıyı burası A B E, A B üstü E ikiz kenar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, ikiz kenarsa tabanlarındaki açılar eşit olmalı. yüz sekizden, e, yüz seksenden elli dört çıkarttığımızda yüz yirmi altı, ikiye böldüğümüzde altmış üç. Yani şu açıların her birisi altmış üç olmak zorunda. Dolayısıyla burası kırk üç, burası yirmi yedi topladığımız zaman ne oldu? Şey, kırk beş pardon burası. kırk beş yirmi yedi topladığımız zaman e, altmış, yetmiş iki oldu. Buraya ne kaldı? yüz sekiz. Zaten yüz sekiz olmalıydı. Çünkü burası B açısıyla aynıdır. O zaman alfa yüz sekiz ile altmış üçün toplamı olmak zorunda. Yani yüz yetmiş bir olmak zorunda. Doğru cevap D şıkkı. A F eşittir B F eşittir yüz, E F eşittir on ve K L eşittir yüz yirmi olduğuna göre son durumlu perdenin görünen yüzeyinin alanı kaç e, metrekaredir demiş. Burada e, Şimdi ne var elimizde? Burası ondu. Burayı on santimetre daha aşağı indirdik. Burası yirmi oldu. Buradan aşağıya bir tane dik indiriyorum. Burası yüzdü. Burası da yüz olmak zorunda. K L arası yüz yirmi idi. İkizkenar olduğu için taban iki eş parça bölecek, altmış altmış. O zaman altmış, yüz, burası ne olur o zaman özel üçgenden seksen. Yani bu penceremizin tamamı yüksekliği yani yüz santimetre. Burası yüz santimetre. Peki bu dikdörtgen şeklindeki pencerenin eni ne kadar? yüz yirmi. O zaman tamamı yüz çarpı yüz yirmidir. Bunun alanından bu mavi bölgenin alanını çıkartırsam perdenin alanını bulurum. Mavi bölgenin alanı da e, taban çarpı yükseklik bölü iki olmalı. Bunlar gitti, altmış kaldı. Dolayısıyla yüz çarpı e, yüz yirmi ne oldu? on iki bin oldu. Eksi altmış çarpı seksen ne oldu? E, dört bin sekiz yüz oldu. Çıkarttığımız zaman yedi bin iki yüz santimetre kare. Alan ölç-, ölçü birimleri yüzer yüzer, e, azalıp yüzer yüzer artıyordu. O zaman desimetre kareye çevirmek için iki virgül sola kaydırdım. Metre kareye çevirmek için bir iki virgül daha sola kaydırdım. Basamağın yetmediği yere de sıfır koyduk. Yani perdenin görünen, son durumda görünen perdenin alanı sıfır virgül yetmiş iki metrekare olacaktır. Doğru cevap B şıkkı. Şekilde gösterilen A ve B noktaları arasındaki uzaklık altı birim olduğuna göre büyük dikdörtgenin çevresi kaç birimdir demiş. Bunlar eş, e, dikdörtgenler ve sekiz tane. O zaman hemen, e, üç tane uzunun, e, buraya kısa kenar diyelim. Kısa, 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 kısa. Buraya da uzun kenar diyelim. E, üç tane uzun kenarın beş tane kısa kenara eşit olduğunu görüyoruz. O zaman uzun kenara üç, beş x dersek kısa kenar üç x olacaktır. Dolayısıyla eşit alanlı iki bölgeye ayırmış. E, kısa kenara üç x demiştik. Uzun kenara da beş x demiştik. Demek ki burası da, e, üçe beş şeklinde ayrılmalı. Yani şurası üç x'e, burası beş x olmalı. Zaten burası üç x'ti. O zaman buraya ne kaldı? iki x kaldı. Şimdi kısa kenarın, e, üç x olduğunu bulmuştuk. O zaman burası üç x'tir, burası üç x'tir, burası üç x'tir, burası üç x'tir, burası üç x'tir. O zaman altının, e, yine benzerlik var burada. E, yani buraya, e, K diyelim, buraya, e, C diyelim, buraya D diyelim. Bakın K A B üçgeni benzer K C D üçgenine. Dolayısıyla burada K'nın küçük üçgende gördüğü altı, büyük üçgende gördüğü iki x eşittir.
A'nın e, küçük üçgende gördüğü dokuz x bölü C'nin e, büyük üçgende gördüğü üç, altı, dokuz, on iki, on beş x. Bunlar gitti. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki x çarpı dokuz eşittir altı çarpı on beş oldu. üçe böldüğünüz zaman beş, üç, üç çarpı iki, altı. Bu altıyı bir götürdüğünde ne kaldı? X demek ki beşmiş. X beşmiş. O zaman büyük dikdörtgenin çevresini artık bulabiliriz. Çünkü burası sekiz x'ti. Burası kaç x'ti? on beş x'ti. Dolayısıyla on beş x çevre ne olur? sekiz x ile on beş x'i topla. Bunlardan iki tane olduğu için iki ile çarpıyorum. Yani kırk altı x olacaktır. X'i kaç bulduk? beş bulduk. O zaman yerine koyarsak beş çarpı kırk altı ne olur? iki yüz olur. iki yüz otuz olur. Doğru cevap B şıkkı. Masa örtülerinin üst üste geldiği bölgenin tek yüzünün alanı iki birim kare ve masa örtülerinin birinin bir yüzünün alanı on dört birim kare olduğuna göre masanın üst yüzeyi olan A B C D dikdörtgenin alanı kaç birim karedir demiş. Evet, şu bölge yani üst üste gelen bu alan iki e, birim kareymiş. O zaman e, bir kenar ne olur? Kök iki olur. Bakın buralar kök iki olmak zorunda. Buralar kök iki. Buradakiler de ikizkenar üçgenmiş. O zaman e, kırk beş kırk beş diye ayırır. Kök iki kök iki. O zaman bu uzunluk ne olur? iki olur. Evet. Burası kök iki ise, yani bu masa örtüsünün kısa kenarı kök iki ise alanı da vermiş bize. Alan kaçmış? on dörtmüş. O zaman uzun kenarını bulabiliriz. on dördü kök ikiye bölelim ve kök iki ile genişletelim. Demek ki e, masa örtüsünün uzun kenarı yedi kök ikiymiş. Şimdi burası kök iki, burası kök iki, burası da o zaman ne olur? iki olur. Bu uzunluk iki. Bu, burası da iki. E, o zaman e, masanın e, bir uzunluğu ne kadardı? yedi kök iki idi. Bakın şu uzunluk ne kalıyor bu uzunluğu o zaman? Tamamı yedi kök iki idi. Bu uzunluğu altı kök iki kalıyor. O zaman burayı dışarı çizersek şöyle ya da e, tam olduğu gibi çizelim. Şu şekilde bakın. Burası altı kök iki. Peki bu açılar ikizkenar olduğu için kırk beş kırk beş değil mi? Burası kırk beş, burası kırk beş. Bakın burası kırk beş, burası kırk beş, doksan olduğu için. Yani buradaki açı kırk beş derece olmak durumunda. O zaman doksanın gördüğü altı kök iki ise kırk beşin gördüğü bunun kök ikiye oranıdır. Yani altıdır. Demek ki bu kenar ne kadar? altı. O zaman bu kenarda ne olur? altı olur. Burası da iki idi. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı ortaya çıktı. sekiz. Kısa kenarı da altı. Alanı soruyor. altı çarpı sekizden kırk sekizdir. Doğru cevap B şıkkı.
Buna göre oluşan bu dik prizmanın yüzey alanı kaç birim karedir diye soruyor. Evet, yüzey alanı yüz yirmiymiş, yüksekliği de iki birimmiş, kare dik prizma olduğunu söylüyor. Yani tabanı kare olan bir prizma o zaman bu. Tabanı kare olan bir prizma. Şu şekilde bir prizma olduğunu düşünebiliriz. Bir ayrıtını bilmiyorum, A diyelim. Yüksekliğini vermiş iki. O zaman bunun yüzey alanı ne olur? Taban alanı çarpı iki taban alanı, yani iki A kare artı yanal alan. Yanal alanda taban çevresi çarpı yükseklikti. Bunun yüz yirmi olduğunu vermiş. Her iki tarafı ikiye bölersek iki A artı dört A eşittir altmış. altmışı bu tarafa alırsak eksi olarak geçer. Eksi altmış. Bunu çarpanlarına ayıralım A, A diye. Çarpımlar eksi on, eksi altmış. E, toplamları da dört A olacak şekilde e, ona eksi A şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Yani birinci çarpan A eksi altı, diğer çarpan da A artı on olmak zorunda. Buradan A ya eksi ondur, olamaz çünkü uzunluk eksi olamaz. O zaman A ne olabilir? altı. O zaman bu kare prizmanın bir kenarı altı ve bir birim küplük e, küplere ayrılıyor. Dolayısıyla küp sayısını bulabiliriz buradan. Küp sayısı prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü küpün hacmi. Demek ki yetmiş iki tane küp oluşuyor. Ve bunları tabii ki en yükseğe ulaşmak için ne yaparız? Ee, üst üste koymamız gerekiyor. Bu şekilde bakın üst üste yetmiş iki tane e, küp olursa en yüksek yüksekliğe ulaşır. Dolayısıyla yüksekliğimiz yetmiş iki olmak e, zorunda. Dolayısıyla artık yüzey alanını bulabiliriz. Yine kare prizma olduğu için yüzey alanı iki taban alanı artı yanal alanla hesaplanır. Tabanı bir olduğu için bir çarpı bir, bir, iki tane var. O zaman iki olacaktır. Yanal alan da taban çevresi çarpı yükseklikti. Tabanı bir olduğu için dört kenarı da bir olacaktır. Çevresi dört çarpı yükseklik de yetmiş iki idi. O zaman bu da yanal alan olacaktır. Bu ikisi iki tane taban alandı. Dolayısıyla bunları toplarsak, yani iki ile iki yüz seksen sekizi toplarsak en yüksek uzunluğa, yüksekliğe ulaştığımızdaki yüzey alanını bulabiliriz. iki yüz doksan olmalı. Doğru cevap E şıkkı. Buna göre çıkartılan kare dik prizmaların her birinin hacmi kaç birim küptür demiş. Çıkartılanlar eş ama hangi yüzleri boyunca kesildiğini söylememiş. Şimdi kare dik prizma burada bakın A, A, H. Yani e, tabanı boyunca kesildiğini düşünebiliriz burada. O zaman e, bu kalan kübün hacmi ne kadar artar? Tabii ki yanal alan kadar artar. Bir yanal alan A çarpı H kadar. dört tane yanal alan olduğu için dört çarpı A H kadar artmış. Bu altmış dört.
ikide de demek ki A H boyunca kesilmiş bu. A H boyunca kesildiyse bakın burası da H, e, burası da H, burası da H, burası da H. E, o zaman bu kenar ne olur? Demek ki e, tabanı e, yan yüzde kalacak. O zaman ne kadarlık bir artma olur? Tabandaki yanal alan kadar. Yani yanal alan kadar artma olur. Yani burası A kare kadar. Karşısında da A kare var. Artı başka ne var? A H'tan kaç tane var? Bakın bu dikdörtgenin alanı kısayla uzunun çarpımı, yani A çarpı H kadar. Bundan da iki tane var. iki A H. Bu ne kadara e, denk geliyor? kırka denk geliyor. Dolayısıyla buradan biz alt tarafı e, eksi iki ile çarptığımız zaman e, ne olur? Eksi dört A kare. Bu iki H'da dört H gitti. E, seksen oldu. Eksi e, seksen, e, altmış dört ile topladığımız zaman eksi on altı oldu. O zaman A kare eşittir e, dört olacaktır. A buradan iki çıktı. A iki ise H'ı da bulabiliriz. Dolayısıyla dört çarpı A çarpı H altmış dörttü. sekiz çarpı H altmış dört olacaktır. H'ı da buradan sekiz buluruz. O zaman kare e, prizmanın, karedik prizmanın hacmi nedir? E, taban alanı çarpı yükseklik değil miydi? O zaman e, tabandaki ayrıt iki olduğu için ikinin karesi çarpı sekiz olmalı. Yani dört çarpı sekizden otuz iki birim küp olacaktır. Doğru cevap A şıkkı.